Ahlatcı Portföy Genel Müdürü Yücel Tonguç Erbaş da bizimle beraber. Günaydın, hoş geldiniz.
Merhabalar, günaydın, iyi yayınlar, hoş bulduk.
Şimdi Trump'la Erdoğan'ın görüşmesini değerlendiriyoruz, konuşuyoruz. Tabii bazı başlıklarla ilgili biraz önce konuğumuz İbrahim Keleş de aktardı. Aslında biraz daha saatler sonra Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan uçakta gazetecilerin sorularını yanıtladı. Daha netleşecek şeyler var ama biz isterseniz sizinle netleşmiş olanla başlayalım. Sonra e, İbrahim Keleş'in de bir sorusu var çünkü size. E, gelmeden biz sizin daha kulaklarınızı çınlattık. Şimdi bir e, nükleer enerji anlaşması imzalandı. Alparslan Bayraktar, Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Alparslan Bayraktar imza attı. Anlaşmanın içeriğine ilişkin de e, detaylar aktardı. Kısaca aktarayım. Türkiye ile Amerika Birleşik Devletleri arasında köklü ve çok boyutlu ortaklığı nükleer enerji alanında daha da derinleştirecek yeni bir sürece başladık dedi. Ee, nasıl tabii her iki ülkeye de çok büyük katkısı olacak dedi. Bize katkılarını konuşarak başlayalım. Buyurun Tonguç Erbaş.
Evet, İbrahim Hocama da selamlarımı ileteyim. Soru gelmeden önce böyle bir hazırlığını da yapmış olayım.
Peki.
Ee, şimdi e, ya bir kere dün akşam da ben canlı olarak farklı bir yayın içerisinde izledik yani. Ee, hem e, işte Sayın Cumhurbaşkanı'nın e, Beyaz Saray'a gelişi, karşılama, e, oradaki e, vücut dilleri işte genelde çünkü başta bir e, konu başlıkları netleştirildi ama e, hani toplantı sonrasında gelecek açıklamaları da bilemediğimiz için genelde e, nasıl bir karşılama oldu, ne kadar e, karşılıklı diyalog işte e, sağlıklı geçti, bunları değerlendirmeye çalıştım. Bir kere bu noktada hani benim piyasa tarafında gör, görmeye e, istediğimiz veya görmekte daha öncelikle bulunduğumuz e, ne kadar önemli bir e, görüşme ve kazası belası tabiri caizse, yani iki tarafında birbirine ne kadar yakın olduğunu e, piyasa tarafı görmek istiyordu. Bence hem karşılama tarafında hem ayrılırken e, görebildiğimiz kadar çok birbirine saygılı, ortak çalışmayı, hatta dostluk söylemleri içinde de geçen e, bir ön görüşme oldu. Benim dikkatimi çeken konu başlıklarının net bir şekilde dile getirilmesi, yani F on altılar, F otuz beşler, Halkbank meselesi e, gibi böyle hani daha üstünden, e, üstü kapalı konuşulabilecek, işte savunma sanayi konularını konuşacağız, ne bileyim e, finans konularını konuşacağız da denilebilirdi. Ama çok net hani konu başlıkları da hatırlayabildiğim kadarıyla ön plana çıktı.
Evet.
Şimdi tabii toplantı sonrasında da e, siz tabii gazeteciler daha belki net bilgiler de alabiliyorsunuz. İşte bir e, açıklamada olacak anladığım kadarıyla hani dönüş yolunda. Ama onun öncesinde de basına düşen işte bazı anlaşmalar var. E, nükleerle ilgili, bu e, işte doğalgaz alımıyla ilgili e, Uçak siparişleriyle ilgili vesaire. Şimdi bunların genelinde de ben şöyle görüyorum. Tabii piyasa hemen bu konuşma sonrası e, buradan çıkarımlar e, yaratmaya çalışacaktır. Yani hesap kitap gibi artısı eksisi. Ama genel olarak bir kere Türk-Amerikan ilişkilerinde birçok sorun e, olmasına rağmen aslında bu sorunların çözülebilmeye yönelik iki e, başkanın da diyelim bir şey iradesi var. Yani onu gördük. Hani ne kadar kısa da sürede çözülür, hangisi daha önce çözülür e, onu bilemiyorum. Bir de Türkiye'nin konumunun Amerika açısından e, gerek Avrupa e, gerek işte Orta Doğu, hatta Rusya-Ukrayna meselesi için bile ne kadar önemli olduğunu e, dile getiren bir Amerikan başkanı vardı. Şimdi e, bu hesap kitap kısmında da aslında e, ben şöyle görüyorum. Türkiye'nin bir e, en azından dışarıya açılma tarafında da bir dengeleme e, çabası var. Yani nükleer enerji konusunda da olsun, enerji alımı noktasında da olsun e, veya verilen siparişler açısından baktığımızda hani sadece belli bir merkeze bağlı kalmadan alternatifleri de değerlendirme gibi bir şey var, çabası var, bir düşüncesi var. Bunun da bir kısmını biz e, bu toplantı içerisinde hani açıklanan kısmını diyelim e, rakamlar üzerinden de görüyoruz. E, dolayısıyla e, dün akşam da çok konuşuldu. Yani işte yarın piyasa nasıl olur, piyasa buna nasıl tepki verir diye. Bir kere piyasa böyle toplantılara, e, tabii ki dün akşam çok kritik bir toplantı ama onun öncesinde Sayın Cumhurbaşkanı birçok liderle bir araya geldi. İşte Merkez Bankası Başkanı'ndan e, Hazine ve Maliye Bakanımıza kadar e, yatırımcılar nezdinde de, C E O'lar nezdinde de toplantılar oldu. Yani sadece siyasi değil aslında ekonomik tarafta e, değerlendirilen bir e, ne diyelim e, ilişkiler silsilesi oldu. Yani bir haftalık süreçte kabaca. E, dolayısıyla bir kere piyasa bunu e, Türk-Amerikan ve Türkiye e, dış ekonomik ilişkiler noktasında cepte bir artı olarak görecektir. Yani burada sorunsuz ama çözülmesi gereken bazı konuların adımlarının daha hızlı atılabilirliği noktasında. Diğer taraftan da eğer tabii biz nihai açıklamaları göreceğiz veya önümüzdeki günlerde işte belki peyderpey Türkiye'nin konuşulan başlıklar üzerindeki çözümleri Amerika tarafında veya Türkiye nezdinde neler olacağını gördükçe buna piyasa daha proaktif bir tepki verebilir konuşuyorsak. Ama hani bir yabancı yatırımcı gözüyle veya bir yerli yatırımcı gözüyle en azından Türkiye'nin Amerika ile Trump'ın da karakterini dikkate alarak baktığımızda birçok ülkeye göre çok daha yakın ilişkileri olduğunu, o pozitifliğin yani açıklamalar üzerinde aslında bir önümüzdeki dönem işte Halkbank'la ilgili olabilir, ne bileyim savunma sanayindeki başlıklarımızla ilgili olabilir. Bu başlıklarla ilgili açıklamalar gelme ihtimalinin de arttığını, ve sürecin de belli bir noktada hızlandırılabileceği için o başlıklara istinaden fiyatlamaları değerlendirirler. Bir sermaye akışı olacaksa da dün akşam bunun içinde bir e, ne diyeyim cepte bir hani riskin e, veya bir acaba mı sorusunda ortadan kısmen kalktığının ve daha hani siyasi boyutu açısından da e, daha güvenli bir alan Türkiye e, diye görüldüğünü düşünüyorum. Tabii gelişmelere göre e, piyasanın, yatırımcıların, yerli yabancı e, ilgisini, alakasını tekrar Türkiye'ye doğru e, göreceğiz gibi gözüküyor. Yani böyle bir özet yapabilirim dün akşamdan çıkan sonuçta.
Evet. Peki şey e, sorunuzu hemen yönelteyim mi şimdi? E, tabii e, Cumhurbaşkanı, yani aslında en çok herhalde e, kitlendiğimiz e, konulardan biri de CAATSA yaptırımları meselesiydi.
Evet.
CAATSA yaptırımları kaldırılabilir dedi Trump. E, tabii daha detaylı konuşmanın ayrıntılarını sizin de belirttiğiniz, İbrahim Keleş'in de belirttiği gibi e, ilerleyen günlerde öğreneceğiz. Ve muhtemelen bu soru Cumhurbaşkanı'na da uçakta e, gazeteciler tarafından yöneltildi. E, o cevapları ilerleyen saatlerde daha net öğreneceğiz ama dedi ki e, İbrahim Keleş hangi hisselere, hangi sektörlere e, yansıması olur bu CAATSA yaptırımları kaldırılabilir açıklamasının?
Evet. Aslında bu kamuoyunda çok paylaşılıyor. Yani Türkiye'nin Amerika ile e, ticaret yapan e, ülkeler e, aşağı yukarı hani borsada sabah da baktım bir on beş yirmi şirket civarında e, netleşiyor. E, ama tabii bunların hacimleri de önemli. Yani hani hangi sektörler daha kolay söylemek. Hani hisselerin veya şirketlerin diyelim, halka açık şirketlerin e, bu ticaret hacmi ile de ilgili bir durum. Ama genelde gördüğüm kadarıyla mesela yurt dışına proje bazlı çalışan inşaat şirketleri, enerji şirketleri e, daha başta çıkıyor e, görebildiğim kadarıyla. Yani şeyi tabii e, mesela Türk Hava Yolları gibi bir şirketi de son tabii anlaşmalarda dahilinde hani bir ticari anlaşmadan ziyade bir e, ne diyelim orada bir partnerlik noktasında bir araya getiriliyor. E, yani bu sektörler biraz daha ön planda gibi görüyorum. Ee, hani bu işte biraz daha böyle proje, enerji ve ticareti olan, alım satımı olan şirketler gibi gözüküyor. Ama e, bence şeyi de çok böyle şirket üzerinde ya da şirketler üzerinde odaklanmak yerine e, zaten bu işte yaptırımların kalkması ve yüz milyar dolarlık bir e, ne diyelim hacim oluşması meselesi e, aslında şu anki pozisyonumuza baktığımızda sadece mevcut e, ticareti olan şirketler dışında yeni şirketlerin de bu noktada e, Türk-Amerikan ticaret ilişkisine eklenmesi sonucunu beraberinde getiriyor.
E, o açıdan ben hani topyekün bir e, aslında hani Borsa İstanbul için olur da böyle bir sonuç ortaya çıkarsa e, zaten çok daha iyimser bir senaryo içinde birçok şirketi etkileyebileceğini de düşünüyorum. E, yani çok spesifik e, hisseler üzerinde veya işte halka açık şirketler içinde odaklanırsak o zaman orada çok hesap kitap da yapmamız lazım. Yani işte ne kadar bir karşılıklı hacimi doğuyor, bunu arttırabilme potansiyeli ya da yanına bir rekabetçi farklı bir şirket de eklenip bu pastadan pay almak isteyebilir gibi.
Evet.
Bunların hepsi bir beklenti yaratacaktır e, diyebilirim. Yani böyle bir özet e, bence daha doğru olur diye düşünüyorum.
Evet. Ağzınıza sağlık. Teşekkür ederiz. Evet İbrahim Keleş, size de e, sorayım.
<laughs> Estağfurullah.
Şimdi e, aslında bildiğimiz şu anda Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Alparslan Bayraktar'ın açıkladığı stratejik sivil nükleer işbirliği mutabakat zaptına imza attık dedi. E, elbette iki ülke içinde e, olumlu yansımaları olacak dedi. Ona dair e, alayım.
Evet.
Şimdi zaten e, ilerleyen günlerde bugünden itibaren daha doğrusu daha netleştikçe piyasaya yansımasında çok konuşacağız. Bu başlıkları da çok konuşacağız gibi görünüyor. Şimdi biraz e, içerideki başka gelişmelere e, dönelim. Tonguç Erbaş dün e, Merkez Bankası e, beklenti anketini açıkladı. E, evet gerileme var hane halkında ama e, galiba yeterli değil. yüzde elli üç, yüzde elli dörtten yüzde elli üçe geriledi. Ee, diğer taraftan işte piyasa katılımcıları yüzde yirmi iki virgül iki, e, reel sektörde yüzde otuz altı virgül sekiz e, bekliyor. Makas hala çok açık değil mi?
Evet, şu şeyle nükleer enerjiyle ilgili çok kısa bir ekleme yapabilirsem biraz önce.
Tabii lütfen. Evet ben aslında o <laughs> evet.
Yok yok, oradan şeyden devam edeceğim. Ee, tabii hisselerin, daha doğrusu borsada işlem gören hisselerin isimlerini çok vermek istemiyorum ama e, özellikle içeride de yani şimdi bu yaptırımların e, kaldırılmasının Türk-Amerikan ekonomisi açısından bir genişleyici durumda etkilenebilecek şirketler ayrı, ayrı bir psikoloji, e, iyimserlik, onu ayrıca değinebiliriz ama nükleer enerji tarafında mesela tabii ki bu inşaat, taahhüt, demir çelik, çimento, bu, bu grup şirket içerideki yapılacak proje açısından. Ee, özellikle buraya işte otomasyon, transformatörler, elektrik ekipmanları sağlayacak bir e, enerji elektrik sektörü gibi bakabiliriz. Hani buradan nemalanabilecek. Bir de tabii bu tesisin güvenliği açısından yazılımı, e, savunma sanayinde içinde bulunduğu bazı şirketlerin buralara yazılım sağlaması veya yine bu ne diyelim e, güvenlik sektöründe güvenlik çözümleri sunan şirketler. Bir de e, burada tabii orada oluşturulacak e, daha ne diyeyim ısıya dayanıklı ürünler, kompozit ürünleri Türkiye'de tedarik eden şirketler, hani nükleer santral e, yapılırken Şey, uzun da bir süreç. Burada ön plana çıkacak gibi gözüküyor. Şimdi enflasyon beklentisine gelince, e, yani bunları da yatırımcılar araştırabilir. Biraz önce söylediğim sektörler içinde Borsa İstanbul'da hangilerinin açık o halka açık olduğunu, daha önceki projelerde kimlerin destek verdiğini. Şimdi enflasyon meselesinde e, bir, bir şey katılığı var. Yani bu hane halkının e, enflasyon, yani belki de kendi güncel hayatında gördüğü fiyatlamalar içerisinde hani enflasyonun e, daha düşük noktalarda, yani şimdi Merkez Bankası e, işte yirmi sekiz, ne bileyim orta vadeli program e, yirmi dokuz diyelim veya Sayın Mehmet Şimşek'in otuzun altında bir enflasyon yıl sonu bekliyoruz. İşte profesyoneller buraya daha yakın bir beklenti içinde ama hane halkında biraz daha bu marjın e, kapanmaması nedeni tamamen bence biraz daha günlük hayatında e, hani herkesin kendi enflasyonu var mantığı var ya, bundan kaynaklı gibi geliyor. Ama geldiğimiz noktada tabii e, beklentiler de azalıyor. Yani bunu da söylememiz gerekiyor. Ben bunu hep e, enflasyon psikolojisi diye e, isimlendiriyordum. E, yani o da önce bir enflasyonun düşeceğine dair e, inancımız. Yani bir ürün markete gittiğimizde ya da farklı bir e, ürün alıyorsak bugün on liraysa yarın da bunun on lira, işte bir ay sonra veya iki ay sonra on nokta elli kuruş veya işte on bir lira olacağı. Yani e, fiyat artış hızının giderek yavaşlamaya başladığında sizin ona olan talebiniz, işte o stoklama mantığınız, önceden alayım aman fiyat e, marjından negatif etkilenmeyeyim algınız e, böyle biraz daha e, zor ortadan kalkan bir süreç. Yani rakamların gerçekleşmesinden ziyade. Dolayısıyla o da e, e, özellikle mesela son dönemde bir Merkez Bankası faiz artışı yaptı. Şimdi tekrar faizleri indiriyor. O sürecin de bir geciktirdiği bu beklenti e, seviyesi var bana kalırsa. Şimdi e, anlayabildiğim kadarıyla her ne kadar Eylül ayında da galiba biraz daha böyle iki buçuklara yakın bir e, aylık enflasyon göreceğiz. Zaten Eylül bence önümüzdeki dört ayın en kötü enflasyon ayı olabilir. Hep Eylül ayı biraz daha böyle mevsim geçişi olduğu için baskılı bir aydır. Ama sonrasında bir, mesela yıl sonunda bana sorsanız otuz altı faiz, e, işte otuz civarında bir enflasyon gibi bir beklentim var. Yani bu bunun çok dışına çıkacağını da e,
O zaman her ne kadar Eylül enflasyonu e, beklentilerin üstünde demek doğru değil. Artık zaten Merkez Bankası bile e, Eylül ayında e, bir miktar yüksele, yükselecektir diyor.
tabii.
Dolayısıyla e, geriye kalan iki toplantıda ama indirimin devam edeceğini düşünüyorsunuz değil mi? Yani onunla ilgili.
Doğru. Ee, mesela son Ağustos enflasyonu sonrası aslında ben otuz beş civarı bekliyordum. Yani bir puan. Belki iki yüz iki yüz elli diye iki tane e, faiz indirimi olabilir. İki tane iki yüz elli de olabilir. Bunu çok aslında iki bin yirmi altı içinde bana kalırsa önemi yok. Yani geldiğimiz seviyeden sonra iki bin yirmi altıyı konuşmaya başlayacağız. Ve esası orada tekrar e, belli hedefler, belli beklentiler olacak. Ama ben iki faiz indirimi daha Merkez Bankası'nın yapacağını düşünüyorum. Yani kabaca otuz altı civarı bir politika faizi, otuz civarına yakında bir enflasyon düşünün. Dolayısıyla ellilerin üzerinde bir hala işte burada hane halkının bir beklentisi olması arada yirmi üç yirmi beş puanlık neredeyse bir marj yaratıyor. Şimdi oradaki kırılıp bir noktadan sonra, yani bu faiz artışı olup tekrar indirime başladığımız daha ilk toplantımızda e, ve sonrakinde diyelim, yani en son toplantıya da bakarsak henüz tekrar ye- yeniden oluşuyor diye tahmin ediyorum. Belki Ekim, Kasım, Aralık aylarında gelecek enflasyon bir buçuk e, civarına tekrar e, düşmesi durumunda aylık bazlı. Bu sefer o elli üçlerden biz de sene sonunda hızlı bir kırılımı e, piyasa beklentilerine göre görürüz. Çünkü gerçekten hani biz de şimdi dolaştığımızda e, işte evet e, bazı ürünlerin fiyatı dönem dönem e, aşırılık gösteriyor. Ama eskisi kadar da bir panik havası yok. Hatta zaman zaman indirimler olduğunda da biraz ben de bu konularda şeyimdir, yani çarşı, pazar, market <laughs> dolaşmışlığım var uzun süredir. Genelde daha uygun seviyelere düşebileceğini düşünerek bekliyoruz hani o indirim dönemlerini ve bunlar da gerçekleşiyor. Ee, çok net bir tüketim bilinci oluşmaya başladığını düşünüyorum. Yani bu enflasyonun bize belki de en çok katkı sağladığı hani fiyat farkındalığı, hangi dönemde neyin alınabileceği, ne zaman daha uygun e, fiyatlı ürünlere sahip olabileceğiz, nereden tedarik edebileceğiz gibi. E, dolayısıyla hani uzun lafın kısası biraz o süreç, yani sokaktaki beklentinin kırılımı faizler inmeye devam ettikçe profesyonellere göre biraz daha hızlı olacaktır diye düşünüyorum.
Evet. Peki, çok çok teşekkür ediyorum. Stratejist İbrahim Keleş ve Ahlatcı Portföy Genel Müdürü Yücel Tonguç Erbaş, değerli vaktinizi ayırdığınız katkınız için analiz sentezi noktalıyoruz ama Türkiye Büyük Millet Meclisi